Kazalarda tutulan tramer raporunun sisteme işlenmesiyle beraber bazı avukat veya kendini avukat olarak tanıtan kişiler, trafik kazalarına karışan sürücüleri arayıp vekalet istiyor. Kazanın şokunda olan sürücülerden bazıları düşünmeden vekalet ve beraberinde ücret verebiliyor. Bu durumda arayan kişiler ikna ederek aldıkları vekaletlerle haksız kazançlar elde ediyorlar. Bazı kaza yapan sürücüler ise kaza yaptıktan sonra gittikleri otoservisleri suçlayarak, "Neden benim numaramı farklı şirketlere verdiniz?" diyerek otoservislere tepki gösteriyor.
Otoservisleri bu konuda çok e, sıkıntılı bir durumda. Çünkü araç sahipleri e, direkt servisi hedef alıyor. Nedir konu? İki kişi kaza yaptığında, iki araç kullanıcı kaza kullanıcısı kaza yaptığında kusurlu olan kişi ve haklı olan kişiyi tramer sistemine rapor düştükten sonra avukatlık büroları, avukatlık şirketleri arıyor. Hasar merkezi, hasar onarım merkezi adı altında müşteriler, araç kullanıcıları aranıyor ve diyorlar ki işte siz haklısınız, haklı olmamalarına rağmen para alabileceklerini söylüyorlar ve vekalet istiyorlar. Bu konuda araç sahipleri de otoservislerine yüklenerek niye benim telefon numaramı işte farklı şirketlere verdiniz diye bize yükleniyor. Dolayısıyla burada kişisel verileri koruma kanunu devreye girmesi gerekiyor. Yani kullanıcıların haberi olmadan telefon numaraları veriliyor. Her kullanıcı yaklaşık beş altı şirketten aranıyor. Ve iş şuna kadar geliyor. Hani istemiyorum dedikçe aptallık neden ediyorsunuz deniliyor. Yani kişilere hakaret de söz konusu olunca hassas bir konu oluyor şu anda. Ki bu farklı şekilde de ülkemizde çok büyük bir sıkıntı. İşte bankadan arıyoruz diyorlar veyahut da farklı sektörlerden arıyoruz diyorlar. Aşırı derecede sadece güvendikleri avukata versinler, kendi avukatlarına versinler ya da E-Devlet'ten kendileri de başvurup bu haklarını alabilirler.